Yahu Veysel'cim, sesin de boyacılığın kadar iyiymiş.
Sağ ol ağam.
İşin bitince bir yanıma uğra bakayım sen.
Tamam gelirim ağam, tamam.
Bırakın bu sevda burada bitsin. Bırakın, bırakın, bırakın gitsin.
Yahu Veysel, muhteşemsin, muhteşem.
Sağ ol ağam. Türküyü beğendiniz mi?
Yahu türkü de iyi de boyacılıkta senin üstüne tanımıyoruz.
Boya, ben bana albüm yapacağını sandım. Albüm?
<laughs> Yahu Veysel'cim ne albümü ya? Benim arkadaş ne zamandır stüdyosunu boyatacaktı. Ben de seni getirdim. Hem boya yaparsın hem de türkü dinleriz. <laughs> İlahi Veysel'cim. Yahu ben seni filmci arkadaşlarıma yönlendireyim diyeceğim de.
Bunu film çekecekler falan zannederler. Çocuğumun işlediği suçu üstlenip içeri girersen ailene bakarım. Oğlunun bir geleceği olur. Ne diyorsun?
Tamam bey. Ailem için kabul ediyorum. Oğlum. Almanya'ya varır varmaz size mektup yazacağım. Tamam, üzülme. Çocuğumuza iyi bak hanım.
Yeni mahkum geldi. Cümleden Allah kurtarsın.
Lan oğlum senin ne işin var burada?
Baba vallahi kapkaçtan girdim ben içeri de sen Almanya'da değil miydin? Ne işin var burada?
Lan ben milletin suçunu üstlendim siz rahat yaşayın diye. Annen ne bok yiyecek şimdi?
Yok annemi merak etme, o da fuhuştan içeri alındı. Kadınlar koğuşunda.
Lan oğlum biriniz kapkaç biriniz fuhuş. Size kimse para vermedi mi?
Yeni mahkum geldi. Teşekkürler, Allah kurtarsın. Benim yatağım ne tarafta acaba?
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Aa, yahu şekerim biz battık da sizin ailene de para gönderemedik. Kusura bakmadın inşallah.
Boku bokuna yatıyor mu şimdi ben burada?
Hayatım o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir iki alacağım. Tamam bir tanem, kalkınca oraya geçeriz. Bakın burada kim varmış? Aykut ne haber? Aa, merhaba Büşra, nasılsın? İyiyim ben de. Ne var ne yok? İyidir, biz de oturuyoruz. Aa, tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara. Kız arkadaşım mı? Pardon bir tanem hemen. Karşımdaki hatun da altı kıta 10 iklimin sultanı, kadınların yeryüzündeki gölgesi, Sinop'tan Hatay'a, Iğdır'dan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz, gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem, huzurum, sevgilim Dilara Hatun. Maşallah, ben Büşra, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşların yanına.
Bir gün bir tane mağara adamı, böyle pislik bir adam ama böyle sağ solu belli değil. Ejderhanın kıraathanesine gitmiş. Girmiş içeri, demiş ki ejderha demiş soğuk çay var mı? Demiş. Ejderha demiş ki lan demiş soğuk çay ne arar lan demiş kıraathanede.
Soğuk çay olur mu lan burada demiş. Sinirlenmiş falan. Ejderhayı sakinleştirmişler demiş ki. Der ki ejderha sakin ol, sen esnafsın. Sen esnaf çocuğusun. Sen esnaf ejderhasısın. Senin böyle durumlarda sakinliğini koruman lazım demişler. Ejderha sakin olmuş. İkinci gün adam yine gelmiş. Demiş ki ejderha soğuk çay var mı, gönder bana bir tane falan hesaba. Sonra demiş ki ejderha bak benim tamam demiş, sakinim falan. Adam gitmiş. Ejderha demiş ki ben buna bir soğuk çay ayarlayayım da yarın öbür gün bu gelirse sinirlenmeyeyim. Vereyim soğuk çayını, tırsın gitsin buradan yani. Sonra adam üçüncü gün yine gelmiş. Ejderha ne yapıyorsun falan derken soğuk çay var mı demiş. Ejderha var demiş. <laughs> Adam demiş ki ısıt da içelim demiş. <laughs> Ejderha bunu yakmış. Adam içinden geçmiş. Adamı yakmış. Adam yanmış, ölmüş, gitmiş.
Alo, Elif ne yapıyorsunuz bu gece? Kız kıza takılıyorsunuz. Gelen ben de. Lezbiyensiniz. Ben de lezbiyenim be. Arkadaş lezbiyen neydi be? Et yemeyen değil mi? Ben de lezbiyenim be, ağzıma sürmem. Kesin. Alo.
Sevdin mi okulu?
Amına koyayım okulun da. Okula gittiğimin de.
Niye anne?
Okumasını da amına indireyim okulun da. Okuldaki arkadaşlarımın da amına sokayım.
Bak kardeşim, seni son kez uyarıyorum bu konuda. Bir daha Atatürk'e dil uzatma. Atatürk olmasa hepimizin soyadı Miksalis'ti, Pavlis'ti. Anlıyor musun? He, Yunandık hepimiz. Bak Yunanistan'a Atatürk var mı? Yok. Herkes Yunan. Hiç kafan çalışmıyor senin be. Yetti be amına koyayım senden çektiğim ya ıspanağı da göreyim şimdi. Oruçluyum ben namussuz, çöz beni, tren geliyor.
Ben küçükken de sarışındım yani. Çok güzeldim. Hani evet, şimdiki olan şeylerden kaynaklanan bir şey değil. Ben önceden de popülerdim yani küçükken. Bütün sert abileri beni parmağıyla gösterirdi. Evet, hem de ayak parmağıyla gösterirdi. Serçe parmaklarını da bazen kullanırlardı yani. Sonuçta yani benim çok takıntılı fanlarım var. İşte bilgisayar fanı olsun, klima fanı olsun, tüm çeşitli fanların hepsi benim peşimden koştururdu. Ben
Kalk Allah aşkına kalk. Kalk şuradan. Kalk. Benim fanım da şeyim daha büyük. Ben konuşayım, beni dinleyin. Egom daha büyük benim. Ben de ayak baş parmaklarıyla gösterirlerdi Yozgat'ta Malatya'da olsunlar.
Anne ben doydum, ha bunu yiyemeyeceğim.
Lan nasıl yiyemiyorsun lan, oraya iki kaşık bir şey kaldı. Çek konu karnına da sonra ac oldum ac oldum diyorsun, geziyorsun evin içine.
Ben zaten üstüm, az zaten üstüm. Sahasında doldurduğunu gırtlağına kadar.
Yeni anan kurban olsun sana bak o yemezsen onu var ya o lokma arkandan ağlar ha. Çocukların güzel olmaz. Yeni ye yeni uşağım.
Lan yiyemiyorum da yiyemiyorum da anlamıyor musun? Midem bulanıyor da midem bulanıyor. Ne kadar ekşi yaptın abi yoğurdu ya.
Tükürürüm bir tane ha. Bağırtma beni, hastayım, boğazlarım ağrıyor zaten. Kalkmasından günah koma beni ha. Günah koma beni. Çocuk yok az daha ne.
Oley, ben de bu sahneyi bekliydim işte. Annem bir an önce çıldırsın da evden kovsun beni. Ben dışarı çıkarım. Yuhuu.
Bekliyorum amına koyayım, bekliyorum. Neymiş, terörist gelecekmiş amına koyayım. Bundan sonra silah milah kullanmıyorum kardeşim. Amına kolum te burada kazmayla bekleyeceğim. Nöbet değişimine kazmayla gideceğim gelecek. Onların amcına koyuyor mu koymuyor mu onlar görsün. Amına koyayım, sabahtan beri nöbet tutuyoruz, terörist gelecek. Amına icadını sikeyim, te bu kazmayla vuracağım onları amına koyayım. Burama kadar geldi kardeşim, sabahtan beri nöbet tutuyoruz. Amına icadını sikeyim ya. Böyle bir şey olamaz kardeşim valla. Amına koyayım, deli olacağım ya. Te burada bekliyoruz amına koyayım sabah 6'dan beri. Ne gelen var ne giden, anasını avradını sikeyim ya. Amına çakacağım tevunu bak. Gelsinler amına koyayım, tevunu amcıklarının orta hepsine sokacağım amına koyayım. Onların amını sikeyim. Tamam kardeşim, artık silah milah kullanmıyorum. Kazmayla. Onları çapalayacağım amına koyayım. Tamam. Onların amına koyacağım artık. Amına koyayım.
Neredeydin sen?
Düğüne gittiydim ya.
Ne düğünü ya bu saatte? Saat 4 4.
Ben halay başıydım anca benim işim anca bitiyor halay başı.
Ne alaka halay başılıydı?
Anca insanlar gelecek gidecek halay bitecek. Gelin damat gidiyor onu gelin damadı götürüyorsun yerleştiriyorsun evine. Ondan sonra anlarsın ya anca bitti ya. Bir de sen damadın kayınçosu içlen ablası evleniyor diye.
Sus sus tamam.
Bir dünya kavga gürültü başından bunundan geldi Allah çarpsın. Şu ayakkabılarımı alayım ben.
Alma, çık bence.
Ayıp ediyorum.
Ayakkabılarınla birlikte çık hadi. Hadi görüşürüz. Hadi iyi geceler.
Sabah gelirim ha anlarsın ya.
Hayır.
Osman ne yapıyorsun Osman? Vururum ağzının üstüne ha.
Eren bir şey bak, sana bir tane soru soracağım. Bilirsen çikolata alacağım.
Sor.
Tamam mı? Şimdi bir tane gökdelen var.
Tamam. Zeka sorusu mu?
Evet, zeka sorusu.
Ben de kardeşim buyur. Sor.
Bir tane de adam var.
Tamam.
En tepeye çıkmış.
Tamam çıkıyor.
İntihar edecek.
Tamam edecek.
Tam intihar edecekken bir şey olmuş. Altından bir şey geçmiş, intihar etmemiş. Ne geçmiş?
Karısı geçmiş Osman bundan.
Hayır.
O zaman çocukları geçmiş.
Hayır.
Anne babası geçmiş.
Aa.
O zaman kamyon geçmiş korkmuş.
Hayır.
Onun ne geçmiş lan?
Vazgeçmiş. Çok komik adamım ben ya. Ay, dur başkalarına da sorayım.
Bana bunu mu aldın? Yıl dönümümüzde bana bunu mu aldın?
Giyindin, sokağa çıktın, yolda yürüdün, onlarca vitrinin önünden geçtin. Elbet düşünmüşsündür bir kez olsun ona ne alsam diye. Ve o çeyrek metreküplük beynine bana yer silme kovası almak mı geldi? Cihanı devrana ahtım olsun senin gibi kadın ruhunu iddia kuponu zanneden at kafalıları bunun içine koyacağım 10 litre klorakla boğacağım. Romantizmi soğan yememek zanneden bütün sevgililere ahtım olsun. Çekilebilirsin.
Sen ne arıyorsun dolapta?
Ya benim dolapta yarım muzum vardı, o nerede ya?
Ne yarım muzu ya? Bir haftadır duruyor. Attım ben onu.
Deme. Sana yazıklar olsun ya.
Her gün bir parçasını yiyorsun.
Biz küçükken bir muzu dört kardeş yerdik ya.
Saçmalama.
Ya yapılır mı Allah'ını seviyorsan ya?
Saçmalama ya. Tasarruf edeceğim diye bir çorabı bir hafta giyiyorsun.
Ne olacak Allah aşkına, tertemiz benim ayaklarım. Ben her gün parmaklarımın arasına Nutella sürüyorum ya. Karamela sepeti benim ayaklarım ya.
İğrençleşme.
Ne alakası var? Tertemiz. Kendi ayaklarına bak.
Midemi bulandırdın git.
Allah Allah. Kendi ayaklarına bak.
Ciddi misin herif? Bak ne diyeceğim sana, gel buraya. Ne oldu? Ne diyeceksin bana gene? Ne diyor? Ha bu kalem, o bunun sapını. Ha bunun sapını da kim kırdı abi kalemi? Bu kadar da güzel kalemiydi ya. Sen onun yokluğunu var ya, o Zafer fırsat buluyor. Ha bu evi darmadağın ediyor. Takılıyor ablasının yüzünden yukarı. Bir şey daha senden korkay, senden sayay. Bir şey daha öyle git. Derslerinde hiç etmiyor. Hiç ödev medev yok. Atay abi televizyonun karşısına alıyor bilgisayarı eline. Bıktım yani. Bıktım. Al o bilgisayarı kaldır. Ben şimdi gidiyorum içeri, tembih et şunlara. Bir şey olduğu zaman da sen beni ararsın, tamam mı? Hadi Allah'a ısmarladık. Gidiyorsun he mi? Gidersin güle güle. Allah yolunu açık etsin adam. Gittin mi ara bizi, tamam mı? Ara bizi ha, merak ederim ben, tamam. Zafer uşağım neresin oğlum?
Ne oldu baba? Ha? Bir şey yok, kapının altına fare girmişti, onu yakalayacaktım. Biliyorum annem dedi sana ki git o çocuğa de ki yaramazlık etmesin ben eve yokken, değil mi? Onun için geldim, ben onları hep biliyorum. Gel uşağını hediye götür baba, tamam mı? Ben şimdi fareyi yakal. Ana da ana kaçay kaçay kaçay.
Abi iPhone 7 çok iyi. Kaç aldın? Vallahi bana 3.5'a geldi. Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sende hiç iPhone 7'lik bir hava yok ha. Sana gidecek telefon iPhone 5. Siyah. Yanları darbeli soyulmuş falan böyle hafif kırığı çıkı var. Anlarsın ya. İyi gider ha. Sen onu bana ver, hiç paketini açma. Ben bir kullanayım, ondan sonra konuşuruz ha. Ne dersin ha? Tamam.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni? Gel hamsiye atalım, kemen çalan oynatalım. Çıkaralım hamsileri güverteye yatıralım. Hamsileri tutacağım, bir sıraya alacağım. Kemençeyi Horon oynatacağım. Atla iler yukarı, horonla başlar iler. Karadeniz hamsisi faydalıdır dediler. Hamsi yedim başından, gözlerinden kaşından. Çok hep gördüm dünyayı, hamsinin bakışından. Hamsinin bak, hamsinin bak, hamsi, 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 ham, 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 ham. Ula hamsi style. Hamsi style.
Oha! Şu Aleyna Tilki'nin amcasının oğlu Raif Tilki değil mi?
Vallahi o.
Oha!
Şu değil mi?
Aynen.
Buraya geliyor oğlum. Oha.
Ne bakıyorsunuz oğlum?
Abi sen...
Oğlum Aleyna'ya da bakıyorsunuz oğlum. Ne bakıyorsunuz?
Abi Raif abi sen amcasının o...
Size harbi kırarım la sizi.
Kızı değil mi?
Oğlum size harbi...
Abi yanlış anladım ya.
Size harbi kırarım bak. Aleyna'yı da rahat bırakın.
Abi.
Harbi kırarım. O kız ilkokuldan beri ne çekiyorsun sen?
Abi.
Oğlum ben Aleyna'ya niye bakıyorsunuz diye kızmıyorum. Bana niye bakıyorsunuz diye kızmıyorum. Ya bu kız çok çekti çok. Buna var ya ünlü de ekmek bayında ekmek vermediler yemin ederim ya. SGK hastanesinde koluna serum takmadı. Ben gittim ellerinden aldım. Serumu da ben taktım ya. Ben taktım. Oh.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı
Kanka geçen bir kız düşürdüm. Kız ama afet ateş ediyor. Dedim gelsene dedim bana bir şeyler içeriz falan. Tamam dedi geliyorum. Allah'ım beni bir heyecan. Neyse kız geldi. Kıza bir baktım fotoğraflardan daha güzel. Allah'ım çok heyecanlıyım. Oturduk içiyoruz falan muhabbet sohbet. Beni Buse aradı. Kanka dedi canım çok sıkkın sana geleyim mi? Kanka dedim kız arkadaşımla oturuyorum istersen gel. Neyse kalktı geldi bu. Muhabbet sohbet falan her şey güzel. Bunlar biraz samimi oldular. Buse'nin gözünün içine bakıyorum. Buse diyorum hadi diyorum gitsene falan böyle. Gitmiyor. Neyse ben sinirlendim bir lavaboya gittim. Lavabodan geldim. Bir baktım bir yiyişiyorlar. Bir öpüşüyorlar. Dedim ne oluyor ya? O an her şeyin bittiğini anladım. Yani yaptığım her şey boşuna. Buse bana çok büyük yanlış yaptı. O gün hiçbir zaman unutamıyorum.
Merhabalar sayın sevgili seyirciler. Bugün Şeref Bey'in evindeyiz. Kaçak inşaatı nedeniyle evi yıkılan Şeref Bey'in bugün evini yapacağız hep birlikte. Şeref Bey çok heyecanlısınız herhalde.
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet, sizi komşunuzu alalım. Biz evi baştan yapmaya başlayalım artık.
Tamam, çok memnun oldum. Çok sağ olun. Çok çok sağ olun.
Olur mu?
Vallahi.
Olur, sağ olun.
Evet, şimdi başlıyoruz evimize.
Mevlüt Usta bir baksana şuraya.
Evet, şimdi Şeref Bey'in evini tamamladık. Şeref Bey, hazır mıyız?
Hazırım hazırım, çok hazırım.
Ta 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 ta.
Ananı sikeyim. Has siktir, bu ne ya?
O nasıl tepki lan? Hı? Ananı sikim ne demektir lan? Ha?
Selim Bey çok güzel olmuş ki.
Ha, ulusal kanaldayız. İnsan bir teşekkür eder lan bize.
Çok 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 güzel olmuş ya.
Kaç siktir sana yapma. Git taşta yaşa geri zekalı. Mal. Ha siktirmiş.
Yüce Rabbim kurban olayım sana. Ne olur geçeyim bu sınavdan be. Sen konuyu biliyorsun, yardımcı ol. Gerçi ben de kendimi biliyorum yani çok bir şey istemeye de yüzüm yok senden ama yani bu seferlik geçeyim artık be.
Oğlum yatma da. Oğlum dur da oldu kasıp kazama yaşı yok yaşı. Ulan yatma diyorum sana.
Brad Pitt mi? Ay yok. Yok. Erkeksi gelmiyor bana. Valla. Çocuk gibi geliyor bana yani. Yani karı da götünü tekmeyi koyduğuna göre vardır bir bildiği diye düşünüyorum. Yani şu devirde artık hala Brad Pitt'i seviyorum diyen nefes alsın yeter diyenler bence. Bana öyle gibi geliyor yani. Ben daha maskülen seviyorum. Oturaklı seviyorum. Hı? Johnny Depp. Kızım var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an şu saniye ya, şu kapıdan girsin, şuradan girsin bak yani. Nilgün desin, yatım katım. Aa, aa. Dönüp şöyle gözümün ucuyla bakarsan var ya, Allah memelerimi dizime indirsin, öyle söyle. O kadar benim tipim değil. O kadar benim tipim değil. Sarışın seviyorum ben zaten bir kere. Sarışıncıyım biliyorsun beni. Ha? Tatlı Tuğ. Ay yani o da çirkin güzeli be. Yani bak ağzı yüzü tek tek incele, kösele gibi. Adanalı bir kere biliyorsun. Yani kebap kebap bir adam yani.